Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu sefer bir demleme ekipmanı videosu ile sizlerle birlikteyim. Yeni aldığım Phin Dripper denilen Vietnam menşeli bir demleme ekipmanıyla. Ekipmanımız şu şekilde. Paslanmaz bir malzemeden mamul. 4 parça halinde şu şekilde alt filtresi gördüğünüz gibi. Burası kupanın ya da serverın üzerine koyulmak üzere tasarlanmış. Şurası gövdesi, esas dripper kısmı. Burası yer çekiminin yardımıyla süzülmeyi hızlandırmak için üçüncü parçası. Burası da kapak kısmı. Ama zaten demleme sırasında çok da kullanılması gereken bir kısım değil. Şu şekilde. Şöyle kenarlarından da tutabileceğiniz bir ekipman. Bu ekipmanla bir demleme gerçekleştireceğim. Kullanacağım çekirdek Beloya, Etiyopya. Bu yılın şu ana kadarki en sevdiğim çekirdeği. V60 demlemesiyle karşılaştıracağım. Sizlerle birlikte demlemeye başlayalım. Bu ekipmanın 8 ozluk tek kişilik modeli. 15 gram kahve çekirdeği kullanacağım. Önerilen öğütüm kalınlığı V60 demlemelerinden biraz daha ince olması yönünde. Dolayısıyla Beloya'yı ben 22 klikle V60 için öğütüyorum. Burada 20 klikle öğüteceğim. Su sıcaklığını 92 dereceye getireceğim. Etiyopyalar için kullandığım sıcaklık. Suyumuz 92 dereceye geldi. Her zamanki gibi öncelikle dripper'ı ıslatıp ısıtıyoruz. Dolayısıyla server'ı da. Baskı parçasını da ısıtalım. Çok gerekli olduğunu düşünmüyorum orayı ısıtmanın ama öğüttüğümüz kahveyi tamamen dripper'a koyuyorum. Şu şekilde şöyle gösterebilirim size. Şöyle sallayarak yüzeye yayılmasını sağlıyoruz. Bu parçayla tamper gibi kullanarak temp yapanlar var. Ancak ben temp yapmayacağım. Temp yapmadan demleyenler de var. Çeşitli bu konularda tavsiyeler var. Ama bu sefer temp yapmayacağım. Şöyle sıfırlayacağım. 50 gram suyla 30 saniye blooming ile başlayacağım demlemeye. Kalan suyu tamamen dolacak kadar. Yavaş bir demleme aracı olduğunu söyleyebiliriz. Süzülme yavaş gerçekleşiyor. Yaklaşık 4 ila 5 dakika arası sürebiliyor. Özellikle alt filtre ile dripper'ın filtresi arasında bir hava boşluğu oluşması nedeniyle daha da yavaşlayabiliyor bu demlenme. Bu durumda şu içerideki basınç parçasını şöyle hafifçe bir kaşık ya da çatal yardımıyla kaldırılmasını öneriyorlar. Bu şekilde hava boşluğunu alıyoruz ve demlemeye devam ediyor. Gördüğünüz gibi çok güzel bir üzerinde kremamsı köpük oluştu. Demleme devam ediyor. Bakalım ne kadar sürecek.
Evet, süzülme yaklaşık olarak 2 dakika 45 saniyede tamamlandı. Şu şekilde gösterebiliriz. Altta hala kahve hava boşluğu nedeniyle süzülmemiş bir şekilde duruyor. Şu an burası tabii çok sıcak. Ben elimi yakma riskini göze alarak aldım bunu. Şimdi toplamda ne kadar kahve süzüldüğünü ölçmek için kupamızın da arasına alalım. Kahvemizi dökelim. Gördüğünüz gibi 161 gramlık bir çıktı aldık. Son derece yoğun bir kahve olduğunu söyleyebiliriz bunun için. Çünkü 15 gram çekirdek kullandık. Üzerine döktüğümüz su miktarı normal şartlarda V60'da ben 15'e 250 gram su kullanırken burada 250'nin altında bir miktarda su kullanmış oldum. Şu an gerçekten çok yoğun bir kahve kokusu var. Vietnamlılar bunu tamamen robusta çekirdekle yapıyor. <laughs> Gerçekten uyandırıcı, tokat gibi çarpıcı bir kahve deneyimi yaşadıkları kesin. Şu an tabii keşke cam bardak kullansaydık daha iyi anlaşılırdı ama kahvenin çok koyu bir renkte olduğunu söyleyebilirim size. Şu an çok sıcak ama yoğun bir kahve tadı var gerçekten. Biraz soğudukça aromalar oturmaya başladı. Gövdenin güçlü olduğunu söyleyebilirim. Türk kahvesine yakın olacağını tahmin ettiğim bir deneyim sunduğunu söyleyebilirim. Filtresiz gerçekten. Biraz üzerinde, tarifin üzerinde oynamalar daha iyi olabilir şu anki haliyle. Gerçi biraz daha soğursa belki daha iyi bir tadım performansı gösterecektir. Aromalar biraz daha belirginleşiyor ilerleyen yudumlarda. Çok güçlü bir deneyim sunduğunu söyleyebilirim size. Belki bir espresso ya da moka ayarında değil ama Türk kahvesine yakın, French press'e yakın, yağlı güzel. Hakikaten ekipman olarak beğendim. Dediğim gibi üzerinde biraz daha farklı reçetelerle, farklı tekniklerle denemeler yapılabilir. Çok parçalı döküm denenebilir. Daha ince öğütüm denenebilir. Su miktarı hatta biraz arttırılabilir. Biraz yoğunluğun azaltılması açısından. Belki bypass denenebilir demleme sonrasında. V60'a göre ne fark var diye soracak olursak aromalar V60'daki kadar belirgin değil, seçilebilir değil, ayırt edilebilir değil. Biraz daha mineral silik var, köşeli bir tat var. Özellikle ağzın üst arka tarafına temas eden mineralimsi bir tat bırakıyor. Asidite V60'daki kadar parlak değil. Gövde biraz daha güçlü. Genel olarak güzel bir içim sunuyor. Ben V60 tecrübesini buna biraz daha tercih ederim ama farklı bir deneyim yaşamak adına, farklı bir demleme tecrübesi yaşamak adına bu demleme de gerçekleştirilebilir. Bu benim tabii ilk izlenimim. Daha üzerinde bu dripper'ın çok çalışılabilir. Çok daha iyi neticeler elde edilebilir. İlk demleme için beğendiğimi söyleyebilirim. Umut vaat eden bir ekipman olduğunu söyleyebilirim. Dolayısıyla fiyatı da uygun. Ben bu ekipmanı sanal baharattan 100 liraya aldım. Bunun bir büyük 12 onzluk bir modeli vardı. Onun da fiyatı çok yüksek değildi. Şu anki fiyatlarını bilmiyorum. Ben alalı 1,5-2 ay belki olmuştur. Net tarihini hatırlamıyorum. Ekipman portföyünüze eklemek isteyebilirsiniz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. İleride bu ekipmanla tekrar demlemeler yaparsam farklı tarifleri, farklı reçeteleri sizlerle paylaşırım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Uygunsuzhayalet.com'a da davetlisiniz. Oraya da gelir, yorum bırakırsanız, yazılarımı puanlarsanız gerçekten sevinirim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.